Sesi kısalım.
Hanımefendiler, beyefendiler, İnegöl Mobilya Sanayicileri Derneği tarafından bu yıl sekizincisi düzenlenen I Am Design etkinliğine hoş geldiniz. Tasarım her dili konuşur sloganıyla organize etmeye başladığımız bu etkinlikte yedi yıl boyunca binlerce öğrenci, tasarımcı ve sanayici ile birlikte olduk. Bu yıl sekiz yıldır olduğu gibi Starwood ana sponsorluğunda gerçekleşecek etkinliğimizde birbirinden kıymetli isimler bizlerle birlikte olacak. Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere İMOS Genel Sekreteri Sayın Bilal Peker'i sahneye davet ediyorum alkışlarınızla.
Herkese merhabalar, hayırlı sabahlar, güzel bir gün diliyorum inşallah. sekizinci yılımızda tekrar güzel bir organizasyonla günü tamamlayacağız. <clears throat> Pardon. sekiz yıl önce biz bu projeyi ilk ortaya çıkardığımızda amacımız İnegöl mobilyasının tasarımla daha fazla anılmasını sağlamak ve tasarım fikrinin tartışılacağı çeşitli platformların İnegöl'de olmasını sağlamaktı derdimiz. Starwood firmasına ilk o gün açtık bu konuyu. sekiz yıl önce bize destek vermeye başladılar. Ben de bir kere daha teşekkür ediyorum. Bu tip organizasyonların sürekli olmasının e, önemi büyüktür ama sürekli olabilmesinin sebebi de sponsorlarıdır. Biliyorsunuz bunlar maliyetli işler. Onlar olmasa bu işleri bu kadar sürekli yapamayız. Ben buradan ana sponsorumuz Starwood'a, İnegöl Ticaret Sanayi Odası'na, Modef'e ve Samet Ayşe'ye teşekkür ediyorum. İnşallah güzel, keyifli bir program olur. Saygıyla selamlıyorum efendim. Görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ediyoruz. Bilal Bey'e teşekkür ediyoruz. Şimdi programımızın ilk konuşmacısı Interprint Ulus
Sorry.
Ne, ne güzel bir dinleyici kitlesi var burada, gençler var. Öncelikle Çok teşekkür ediyorum İMOS'a bu harika semineri organize ettikleri için. Starwood firmasına da çok teşekkür ediyorum ve vizyoner liderlerine teşekkür ediyorum davetlerinden dolayı. Şimdi biraz e, ürün iletişimi ve pazarlaması ile ilgili konuşacağım. Bu Interprint ve benim için çok önemli bir e, an. Çünkü iki sene sonra ilk defa resmi bir konuşma yapıyorum. Yani en son böyle çıkıp insanlarla güzel anlar yaşadığımdan bu yana iki yıl geçti ve işte e, Ocak iki bin yirmi idi o zaman. E, hepinize e, çok minnettarım bu fırsatı bana yeniden verdiğiniz için can. Şimdi başlayalım. Bahsedeyim biraz. Kimiz biz, ne yaparız? Biz e, matbaacıyız, baskı yapıyoruz. Dekoratif kağıtlar basıyoruz. E, dünyada bu konuda önder bir kuruluşuz. Ve iki bin on dokuzdan bu yana yeni bir model şirketimize ba- başladık. Bu bir Japonya kurulu, kuruluşu, şirketi Topan adı ve dünyanın birçok yerinde üretimimiz var. üç yüzden fazla, bin üç yüzden fazla çalışanımız var ve iki milyar metrekare kağıt basıyoruz. Şimdi kısaca e, lokasyonlarımıza bakıyor olacağız. Dünyanın farklı yerlerinde işte e, bahsettiğim şeyler buralarda gerçekleşiyor. Biz kağıtı burada, buralarda basıyoruz. Böyle teknik şeyler oluyor arada. Çok hızlı gidiyor sunum. Yeniden deneyelim. Bu bir üründen de bahsedeceğim ama bir pazarlama devrimi var. Ondan da bahsedeceğim. Pazarlamadan bahsetmek neden önemli bizim alanımızda? Ben bu sektöre girdiğimde B iki B bir işti bu. Yani şirketten şirkete, yani e, ürün yapıyorduk, e, müşterilere gidiyorduk. Bunu seviyorum, şunu sevmiyorum diyorlardı. Sonra şunu fark ettik. Interprint, ki bu bahsettiğim şeyde bir öncüdür. E, dedik ki müşterilerimize e, üründen daha fazlasını sağlamalıyız. Çünkü dünya değişiyordu.
Yeni nesiller sizin gibi artık piyasaya giriyorlardı ve daha eğitimli gençler piyasaya giriyordu. Bu, bu kişiler yalnızca ürünü görmek istemiyorlardı. Ürünün arkasını organize etmeye başladık. Buna benzer seminerler ve müşterilerimize böyle dokunarak, temas ederek bunu anlatmaya çalıştık. Yani arkada atacağım. iki bin sekiz iki bin yedi yılında başladık e, mobilya günleri dediğimiz şeye ve bunlar e, profesyonel günlerdi ve e, dört müşteriyle başladık aslında. Zamanla evrimleşti, büyüdü yıllar geçtikçe ve iki bin on beşten bu yana iki yüzden fazla şirkete ulaştık. Dünyanın farklı yerlerinde bize e, katılan şirketler bunlar. Bir takım günleri birlikte geçirmeye başladık. Yani çalışma günleri bunlar bu arada. iki bin on altıda bu büyüme döngüsünü e, transform yani dönüşüm dediğimiz şeyle e, konuşmaya başladık. Bu çok güzeldi. E, bu yedi yüzden fazla şirkete ulaştık bu şekilde. iki bin on yedi yılında yani on yıllık bir başarı hikayemiz vardı artık ve bir takım beceriler edinmiştik bu zaman zarfında. Yani konuşmacı olarak, sunu, sunumcu olarak bir takım beceriler edinmiştik ve ne yapabiliriz daha diye düşündük. Dünya nasıl değişiyor diye düşündük ve piyasanın neye ihtiyacı var dedik. İnsanlar neyi konuşuyorlar, bunlara baktık. iki bin on yedi yılında iki günlük bir etkinlik organize etmeye karar verdik. Düsseldorf'ta güzel bir binada yaptık bunu ve bunun adı Hub. Hub zaten anlamını bilirsiniz. Bir araya geldiğimiz bir yer. Burada sadece printer kullanan, baskı kullanan e, kişiler değil, e, doğrudan e, müşteriler, gazeteciler, medya mensupları, öğrenciler bir araya gelmeye başladık ve ilk defa çok güzel bir e, ağ oluşturma, networking aktivitesi yapıldı. Bu aslında salt iş kavramının ötesine geçen bir şey. Çünkü hemen bir geri bildirim alamıyoruz. Yani bu etkinlikten sonra kaç ton daha fazla sattık mesela, bunu bilmiyoruz. Yani bu bir Deneyim, bilgi e, ve insanlık bağlantısı oluşturuyor e, dünyanın her tarafında ve bu yüzden buradayız bugün de. Deneyimimizi paylaşmak için buradayız. E, bağlantılanmak için buradayız. İlk organizasyonda birçok konuşmacımız vardı. Biz şöyle geri çekildik ve sahneyi terk ettik. Çok tanınmış isimlerdi bunlar, ekranda gördüğünüz gibi. Yine bu kampanya iki bin on dokuzda Köln'de yaptığımız son e, kampanyaydı e, ve dört yıl sonra iki bin yirmi üçte bir sonraki yapılacak. Bu aşağı yukarı pazarlamanın nasıl evrimleştiğini de gösteriyor. Dolayısıyla yani bunu, bu konuları yeniden düşünmek için doğru zamandayız. Ee, yani içinde bulunduğumuz zamanın getirdiği güçlükleri biliyoruz. Dün Hüseyin söyledi, çok güzel şeyler söyledi. Ee, asla durma dedi. Her zaman yolda ol dedi. İyi versiyonunu bulduk diyebilirim. iki bin yirmide evet kötü bir haber e, geldi. Milan'da, Milan'daki e, etkinliğimiz iptal edildi. Bu İtalyanlar için oldukça şoke edici bir şeydi. Ama e, dünya e, büyük bir yer ve böyle bir dünyada yaşıyoruz artık. E, dünyanın her tarafından meslektaşlarımızdan e, telefonlar almaya başladık. Ne yapacağız bu yıl? E, nasıl mümkün olacak? E, çünkü bazı fikirleri kaybedeceğiz. Brezilya'dan Çin'e, oradan Türkiye'ye bazı müşterilerimizi kaybedeceğiz şeklinde bir ifade geldi. Bu tasarım için önemli bir toplantı çünkü. Şimdi bu bilgiyi nereden elde edeceğiz şeklinde konuşmaya başladık. Ve meslektaşlarımızla birlikte bir şey icat edelim o zaman dedik ve dedik ki e, konuşalım ve e, duygularımızı aktaralım, bir muhabir gibi davranalım e, dedik ve I P Vibes denen şey ortaya çıktı bu şekilde. Bununla ekranı görebiliyorsunuz değil mi? Dört önemli konuşmacı davet ettik. Herkes ekranı görebiliyor mu?
Buradaki temel düşünce şuydu. Milano, Milan Supersalone e, önemli bir etkinlik biliyorsunuz. Şimdi bunu yapamadık artık. E, o zaman bunu telafi edelim dedik ve e, konuşmacılar davet ettik. Andrea Federici bunlardan biri. Kendisi önemli bir e, iç tasarımcı. Ico Milyar e, Milan Politeknik Üniversitesi'nde e, endüstriyel tasarım profesörü. E, Kore'de yine Busan Üniversitesi'nde Nora Santonastaso bir iç tasarımcı ve e, bir blogger. E, dolayısıyla bizimle sizin dünyanız ve sosyal medya arasındaki bağlantıyı kuracak olan kişi o. Matteo Brizioni ise Rawhert'le doğal malzemelerle çalışıyor. Tüm bu hikayeleri bir araya getirdik ve bunu arkaik basitlik olarak isimlendirdik. Yani tarih öncesi basitlik olarak isimlendirdik. Şimdi pandemide birbirimize temas edemedik ama bağlantıda kaldık ve onlarla bir takım mülakatlar yaptık, röportajlar yaptık ve nasıl hissettiklerini sorduk. Hayatın nasıl değişiyor Covid'den dolayı diye sorduk ve beklentilerin nedir şeklinde sorular yönelttik. Umutların neler, e, isteklerin neler şeklinde ve tüm bu cevapları topladık ve buna bir isim verdik. Arkaik basitlik. Arkaik derken bu arada çok eski olmak zorunda da değil. Yani basitlik derken basitlik de aslında yüzeysel ya da aptal olmak zorunda değil. Bu büyük başlığın altında üç ana trend belirledik. Doğaya dönüş, köklere dönüş ve e, asıl olan şeye dönüş, öze dönüş. E, bunlar çünkü e, kaybettiğimiz şeylerdi. Şimdi e, birincisiyle başlayalım. Doğaya dönüş. Andrea Federici e, anlattı bu konuyu ve çok e, katılımcı bir e, konuşma oldu. Burada projede e, odak yeşildeydi. Ancak bu eve böyle güzel bir şey koymak gibi değil. Yani bütün çevreyi yeşilin etrafında tasarlamak. Bu farklı bir şey.
Burada basit bir köşe oluşturmaktan bahsetmiyorum. Yani içinizde bir, iç tarafta bir yeşil alan oluşturup iç ve dış arasındaki sınırı flu hale getirmekten bahsediyorum. Ancak bu şekilde yeşil iç ve dışla konuşmaya başlar. Bu işte nasıl çalıştığını ekranda görüyorsunuz. Ee, bir takım meslektaşlarıma baktığımda, ee, bu arada bu, bu mülakatlar, bu röportajların e, tam kayıtları var. Bunları paylaşabiliriz. Bazı dekorları görüyoruz burada. Bu bizim ürünümüz. Biz işte bu türden dekorlar basıyoruz. Şöyle bir öneri de bulunmuş oluyoruz aslında. Biz tek renkli bir e, önericiyiz bu anlamda ve tek renklerin e, bir trend, bir unsurlar. Bakın nasıl e, seçkin bir duruşa sahip ağaçla, ahşapla. A- Aynı şekilde bu vika denilen ağaç de elbette metal. Bunların